Herkese merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Dut yaprağını hepiniz biliyorsunuzdur. Mevsimini geçirmeden e, mutlaka sizin de denemenizi tavsiye edeceğim. Dut yaprağı sarması ile geldim bugün. Dut yaprağının en e, güzel özellikleri, daha doğrusu faydalarını saymakla bitiremeyeceğim ama ben birkaç tanesini sizlere söylemek istiyorum. Yüksek antioksidan etkisine sahip, karaciğer hücrelerini yeniliyor. Aynı zamanda üst solunum yolu enfeksiyonlarına çok faydalı, yani boğaz ağrısına, sonra soğuk algınlığına çok faydası var. Ateş düşürücü etkisi var, idrar söktürücü etkisi var. Kan şekerini düzenliyor ve egzama hastalığına püre şekline getirip uyguladığınız zaman faydasını görebilirsiniz. Şimdi bu güzel dut yaprağının faydalarından sonra siz de benim yaptığım şekilde videomu sonuna kadar izlediğinizde iç malzemesinin hazırlanmasını ve üstünün sosunu uyguladığınızda inanılmaz lezzetli dut yaprağı sarması yapabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle dut yapraklarımızı haşlayarak işe başlıyoruz. Tencereye suyu aldım ben, kaynıyor. Bir çay kaşığı kadar tuzu atıyorum. Yapraklarımızdan bir demet şöyle kaynamış suyun içerisine alıp bastırıyorum. Biraz kaynayacak. Bir e, dut yaprakları tabii normal asma yaprağına göre biraz daha sert yapılı olduğu için yaklaşık bir yedi sekiz dakika kadar haşlıyorum alt üst ederek. Bu arada kullandığım dut yaprağının miktarı yarım kilo. E, yarım kilodan yapacağım ben. Şöyle alt üst ederek yumuşamasını sağlıyoruz. Soğuk suyla yıkadığım yapraklarımı, dut yapraklarını tencereye alıp aynı şekilde yumuşayıncaya kadar yedi sekiz dakika kadar haşlıyorum. Şöyle göstermek istiyorum, dut yaprağının damarları biraz daha kalındır. O yüzden asma yaprağına göre biraz daha fazla yumuşayıncaya kadar haşlamak gerekiyor. Yapraklarını da koparmadım, saplarını. Onu sararken koparacağım ve tencerenin altını döşeyeceğim. Direkt temas etmemesi için tencereyle yapraklarımızın ve yaprakların böylece tencereye yapışmamasını sağlayacak. Şimdi sarmamızın iç malzemesini hazırlamaya başlayalım. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı alalım. İki tane orta boy doğranmış soğanımız var. Biraz kavuralım. Soğanımız kavruldu. Şimdi kıymamızı ilave edeceğiz. üç yüz gram kadar kıymam var. Onu da ekliyorum ve birlikte iyice kavuracağım. Ben tabii kıymalı yapacağım. Siz isterseniz zeytinyağlı da yapabilirsiniz. Zeytinyağlı yapacaksanız kavurma işleminde zeytinyağı kullanmanız çok daha farklı bir lezzet katacaktır.
Kıymayla soğanı kavurduktan sonra artık bu aşamada salçasını ekleyebiliriz. Bir yemek kaşığı, tepeleme bir yemek kaşığı salçayı ekliyorum. Şöyle üç yemek kaşığı domates sosunu da ekliyorum. Salçayla domates sosunu biraz kavurduktan sonra artık pirincini ekleyebiliriz. Bir çay bardağı pirinç ekleyeceğim. Yine iki yemek kaşığı bulgur ekliyorum. Yıkadım onu da, süzdüm. Siz istiyorsanız bütün malzemeleri çiğ olarak da e, yapabilirsiniz. Tercihe kalmış. Şimdi bu aşamada artık baharatlarımızı ekleyebiliriz. Baharatlarımız da birer tatlı kaşığı toz kırmızı biber, tuz, karabiber, pul biber ve nane. Hepsi birer tatlı kaşığı. Onları da ekliyorum. Baharatları da ekledikten sonra şöyle bir iki dakika daha karıştırdım. Baharatlar da yine damak zevkinize kalmış. Artırıp eksiltebilirsiniz miktarını. En son yeşilliğimize geldi artık. Maydanoz, yarım demet maydanoz ekliyorum. Yarım demet de dereotunu ekliyorum. Karıştırıyorum biraz. Bir su bardağı suyu ekleyip sonra artık tavamızın ağzını kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Biraz soğuduktan sonra sarma işlemine geçebiliriz. Ocağımın altını kapatıyorum. Tenceremin ağzını da kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Sarmamızın iç malzemesi soğudu. Şimdi geniş bir kaba alalım. Boşaltalım. Yaprağımın uç kısmındaki sapını kopardım. Şöyle tenceremin alt kısmına döşedim. Şöyle. Ve yaprağımın damarsı yapısını içine gelecek şekilde, parlak kısmı dışarıda kalacak şekilde yaprağımı koyuyorum tezgahımın üzerine. Hazırladığımız içten yerleştiriyorum. Ve iki tarafını şöyle katlayarak sarmaya devam ediyorum. Şu şekilde. Değişik bir e, sarma tekniği de yaptım. Gül böreği şeklinde. İsterseniz bu şekilde hazırlayıp buzdolabına kaldırıp, difrize kaldırıp daha sonra gerekli olduğu zaman pişirebilirsiniz. E, yani e, kasaptan yeni aldığınız e, kıymayla yapabilirsiniz bunu. Buzdolabından çıkardığınız kıymayı tekrar e, bu şekilde sarıp buzdolabına koymak yanlış olur. Besin zehirlenmesine bile sebep olur. Ancak taze aldığınız kıymada bunu yapabilirsiniz. E, yaprakları e, bu şekilde yine E, hafif haşlayarak salamura yapabilirsiniz. Ya da kavanozlara koyup o şekilde de saklayabilirsiniz. Kışın rahatlıkla çıkarıp tüketebilirsiniz. Çünkü dut yaprağının faydası çok fazla. Tam mevsimiyken e, kesinlikle denemelisiniz. Dut yaprağı sarmalarımız bitti. Şimdi üstünün sosunu hazırlayacağız. iki yemek kaşığı zeytinyağını tavama alıyorum. Ocağımın altını açıyorum. bir yemek kaşığı da salçamı ekliyorum. Biraz kavuruyorum. Bu sosu daha lezzet katacak. Aslında bu sarmanın sırrı içindeki hazırlanan malzemede ve üstünün sosunda çok lezzetine lezzet katacak bir sos olacak. Salçamızın kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi su ilave ediyorum yavaş yavaş. Bir su bardağı suyumu ilave ettim. Karıştırıyorum. İkinci su bardağımı da ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve kırmızı toz biber birer çay kaşığı. Onları da ekliyorum, karıştırıyorum. Sosumuz kaynadı. Şimdi yapraklarımızın üzerine şöyle gezdirelim. Bu sırada iki tane dut yaprağımızı şöyle sarmamızın üzerine kapatalım. Bunlar haşlanmamış olanlar. Yenmeyeceği için fark etmez. Haşlanmış olarak da kullanabilirsiniz. Bu yaprağı koymamdaki amaç da sarmalarımızın dağılmasını önleyecek. Evet, gördüğünüz gibi şuradan belli oluyor. Kaynamaya başladı. Altını harla açmıştım. Şimdi kısa alıyorum. En kısıkta yavaş yavaş pişecek. Kapağını da kapatalım ve pişmeye bırakalım. Artık kontrol edelim. Pişti diye düşünüyorum. Yapraklarımızı açalım. Bakalım yumuşamış mı? Bu arada ocağımızı kapattım artık. Evet, yumuşamış, pişmişler. Şimdi sunuma hazır. Dut yaprağı sarmamız hazır. Ee, çok zevkle hazırladım. Hem iç malzemesi hem de üstünün sosuyla lezzetli e, sarma oldu. Pişme süresi de yaklaşık elli dakika kısık ateşte pişirdim. Lokum gibi oldu. Sizler de benim yaptığım gibi yaparsanız eminim ki hepiniz çok seveceksiniz. İç dokusunu da göstereceğim size. Ben sarımsaklı yoğurt hazırladım. Hemen şöyle sarımsaklı yoğurtla da etli olduğu için özellikle çok daha lezzetli oluyor. Şimdi bir tanesini şöyle alıyorum. Isırıyorum. Bakın, lokum gibi pişti. Gerçekten çok güzel oldu.
Eğer siz de beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, kıymetli yorumlarınızı yazmayı unutmazsanız sevinirim. Kendi sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.